Geçmişte yaşamış insan topluluklarının başlarından geçen olayları yer ve zaman göstererek neden sonuç ilişkisi içerisinde belgelere dayalı olarak nesnel tarzda inceleyen bir bilim dalıdır. Tunç devri insanlarından kalan tunç eşyalar ve şehir devletleri kalıntıları insanların çeşitli ihtiyaçlarını karşılamak için bir şeyler ürettiklerini ve siyasi yapılanmaya gittiklerini göstermektedir. Buradaki tanım ile durum karşılaştırıldığında sonuçlardan hangilerine ulaşılabilir? Durumda coğrafya unsuruna yer verilmemiştir. Baktığımızda coğ- e, durumda bir coğrafyadan, bir yerden bahsetmiyor. Buna ulaşılabilir. Belgelere dayanma özelliği durumda göz ardı edilmiştir. Burada insanlardan kalan eşyalardan, kalıntılardan bahsediyor. Dolayısıyla bunlar da bir belgedir. Dolayısıyla belgelere dayanma özelliğinden e, yararlanılmış, göz ardı edilmiştir diyor. Burada edilmemiş. Dolayısıyla buna ulaşamayız. Tanımdaki sebep-sonuç ilişkisi durumda örneklendirilmiştir. Evet, insanların ihtiyaçları bir şeyler üretmelerine sebep olmuş. Sebep-sonuç ilişkisinden bahsetmiş. Buna da ulaşılabilir. Doğru cevabımız C seçeneği.
Ünlü tarihçi Collingwood, tarih insanın kendisine ilişkin bilgisi için vardır. Tarih insanın kendisini tanımasıdır. İnsanın zaman içinde neler yaptığını, ne olduğunu ortaya koyar ve neler yapabileceğinin tek ipucudur diyerek aşağıdaki sorulardan hangisinin önemini daha çok vurgulamıştır? Tarihin araştırma yöntemi nasıldır? Yukarıdaki bilgide böyle bir şeyden bahsedilmemiş. Tarihin araştırma yöntemi beş T kuralı dediğimiz tarama, tasnif, tahlil, tenkit ve terkip aşamalarından oluşur. Tarih biliminin kuralları var mıdır? Evet, her bilimin kuralları olduğu gibi tarih biliminde kendine has kurallar vardır. Tarih bir bilim midir? Evet, tarih sosyal bir bilimdir ama yukarıda bundan bahsedilmemiş. Tarih ne değildir? Yukarıda tarihin tanımından da bahsedilmemiş. Ancak tarihin niçin öğretildiğinden yukarıda bahsedilmiştir. Ta- cevap olarak da insanın kendisine ilişkin bilgisi denilmiş. İnsanın kendisi tanıması, insanın neler yaptığını, ne olduğunu ve neler yapa- yapabileceğini ortaya koyduğundan bahsedilmiş. Dolayısıyla doğru cevabımız niçin tarih öğretilir? Yukarıdaki sorunun doğru cevabıdır. Bir tarihçi tarihi yorumlarken geçmişin bitmiş bir olgu olduğundan şüpheliyim. Bence o hala yaşayan bir şey ifadesini kullanmıştır. Bu söz tarihin özelliklerinden hangileriyle ilişkidir? Olgu e, olaylar sonucunda ortaya çıkan uzun süreli gelişmelere verilen ifadedir. Yani olguda olay bir anda olup bitmez. Yukarıdaki söze de baktığımızda tarihin kesintisiz olma özelliğine değinilmiş. Yani tarihte süreklilik vardır. Kesintisiz olarak devam eder tarihteki olayların etkileri.
Tekrar etmeme, yukarıda tarihin tekrar etmeme özelliğine değinilmemiş. Bugüne yansıyan yönleri bulunma. Evet, yukarıda bence hala yaşayan bir şey ifadesi denirken tarihin bugüne yansıyan yönleri bulunduğuna değinilmiştir. Yine olguda da az önce belirttiğim gibi olgu olaylar neticesinde ortaya çıkan uzun süreli gelişmelere verilen isim. Dolayısıyla bir ve üçün olduğu D seçeneği doğru cevabımız. Tarih, geçmişte meydana gelen toplumsal olayları ortaya koyulan eserleri inceleyen bilim dalı olup bunlarla ilgili yer ve zaman gibi ayrıntıları da verdiği gibi neden sonuç ilişkisine göre bunları yorumlayarak bilimsel sonuçlar çıkarır. Tabiattaki olaylar ise toplumlara etkileri dokunduğu takdirde tarihin konusu olur. Buna göre aşağıdakiler hangisinin doğru olduğu savunulamaz? Tarihin temel konusu insana ait olaylardır. Evet, geçmişte yaşamış insanoğlunun yaptıkları tarihin temel konusudur. Yani tarihin konusu insanlığın geçmişidir. Beşeri gelişmeler tarihin konusunu oluşturur. Evet, insanların yaptığı gelişmeler, beşeri gelişmeler tarihin konusunu oluşturur. Doğru bir bilgi. Tarih insana ait yapı ve üretim faaliyetlerini inceler. Evet, tarih geçmişte insanoğlunun ortaya koydukları gelişmeleri inceler. Tarih konularını sırf vaka kaydından ibaret bırakmaz. Evet, tarih konularını sırf vaka, olayları nakletmez, olayların sonuçlarını da, etkilerini de ortaya koyarak e, tarih bilimi insanlara sunar. Dağların oluşumu, deprem, sel gibi olaylar tarihin doğrudan konusudur. E, yeryüzü şekilleri dediğimiz e, coğrafi faaliyetler doğrudan tarihin konusu değil. Yukarıda da belirtiyor. Tabiattaki olaylar toplumlara etkisi varsa tarihin konusu olur diyor. Buradaki husus doğrudan coğrafya biliminin konusudur. Doğru cevabımız E seçeneği. Tarihi bir olayın geçtiği dönemde ortaya koyulan eserler birinci elden kaynak sayılmaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi birinci elden kaynak olarak nitelendirilemez? Lidya parası Lidya dönemini yansıttığı için birinci elden kaynaktır. Sümer tableti Sümer dönemini yansıttığı için birinci elden kaynaktır. Kadeş Anlaşması Hititlerle e, Mısırlılar arasında yapılmıştır. O dönemi resmettiği için birinci elden kaynaktır. Bellini'nin yaptığı Fatih Sultan Mehmet portresi, Bellini Fatih Sultan Mehmet döneminde yaşamış ve İstanbul'a gelip Fatih Sultan Mehmet'in portresi çizildiği rivayet edilir. Dolayısıyla o dönemde ortaya koyulan bir eserdir. İlber Ortaylı'nın Osmanlı Sarayı'nda Hayat adlı eseri. İlber Ortaylı günümüzde yaşayan bir tarihçi ve bu eserini ortaya koyarken geçmişte yazılmış, yani birinci elden kaynaklardan yararlanarak oluşturmuştur. Dolayısıyla İlber Ortaylı'nın eseri birinci elden kaynak değil, ikinci elden kaynaktır. Doğru cevabımız E seçeneği.
Tarih araştırmalarında ulaşılan bilgiler zaman içinde değişikliğe uğrayabilir. Bu bilgi dikkate alındığında yargılardan hangilerinin bu durumla ilgili olduğu söylenebilir? Tarihi bilgilerde değişiklik olabilir. Yeni bilgi kaynaklarına ulaşılabilir. Evet, tarihte yeni bilgi kaynaklarına ulaşıldığında bilgide değişiklik olur. Yukarıdaki durumla alakalıdır. Tarihçi her sonuca kendi doğrularını eklemelidir. Tarihçi her sonuca kendi doğrularını ekleyemez. E, tarihçi objektif, tarafsız olmak zorundadır. Var olan doğruların güncellenmesi gerekebilir. Evet, yeni bilgi ve bulgular doğrultusunda var olan doğru bilgiler güncellenebilir. Hep klasik verdiğimiz örnek Osmanlı Devleti'nde ilk parayı Orhan Bey döneminde basıldı denilirken yakın bir tarihe kadar değişen bilgiler, yeni bulunan kaynaklar sonucunda biz bu bilgiyi Osman Bey dönemi olarak güncelledik. Dolayısıyla doğru cevabımız bir ve üçün olduğu E seçeneği. Tarih araştırmalarında farklı belge ve düşüncelerden yararlanılmalı. Olayların geçtiği zaman, mekan ve kültür çevrelerin etkisi dikkate alınmalıdır. Bu ilkelere uyularak aşağıdakilerden hangisinin amaçlandığı söylenebilir? Her bilimin bir araştırma yöntemi vardır. Tarihin de kendine has bir araştırma yöntemi vardır. Yukarıdaki araştırma amaçları izlenerek diğer bilimlere yardımcı olma amacı güdülmemiştir. Her türlü kesimden insanın fikrini alma söz konusu değildir. Mevcut tarihi bilgileri topyekün değiştirme, böyle bir şey yine tarihin amacı değildir. Tarih topyekün bilgileri değiştirmek için uğraşmaz. Tarihçinin kendi fikirlerini yaymasını sağlaması, tarih biliminde yine tarihçinin kendi fikirlerini yayması söz konusu değildir. Sağlam tahlil ve eleştirilerle objektif bir sonuca varma. Evet, yukarıdaki araştırma yöntemlerle farklı belgelere, düşüncelerden yararlanarak olayın geçtiği zaman, mekan ve kültür çevrelerinin etkisini dikkate alarak sağlam bir tahlil ve eleştirilerle objektif, tarafsız bir sonuca varmak tarih biliminin amacıdır. Doğru cevabımız E seçeneği. Hayat içerisinde tek tek meydana gelen değişmelere olay denir. Olgu ise aynı türdeki olayları bir bütün olarak anlatmak için kullanılan bir kavramdır. Olayı olgudan ayıran en önemli özellik ise başlangıç ve bitiş tarihinin belli olmasıdır. Bu bilgilere göre durumlardan hangileri tarihsel olgu olarak nitelendirilmelidir? Olay, kısa süreli gelişmeler, başlangıç ve bitiş tarihi bellidir. Olgu ise olaylar sonucunda ortaya çıkan uzun süreli gelişmelerdir. Kurtuluş Savaşı'nın yapılması bir olaydır çünkü başlangıç ve bitiş tarihi bellidir. Lozan Antlaşması'nın imzalanması bir olaydır. yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Lozan Antlaşması imzalanmıştır.
Türkiye'nin çağdaşlaşması Cumhuriyet'in kurulmasıyla birlikte başlamış ve hala günümüzde de devam eden uzun süreli bir gelişmedir. Anadolu'nun İslamlaşması, Türklerin Anadolu'ya girişi Malazgirt'le başlayan bu süreç ve hala günümüzde bile bir nebze de olsa İslamlaşma sürecini devam ettirir. Uzun süreli bir gelişmedir. Rumeli'nin Türkleşmesi Osmanlı Devleti'nin Balkanlara geçişiyle birlikte başlamıştır ve uzun süreli bir gelişmedir. Dolayısıyla üç, dört, beşin olduğu C seçeneği tarihsel olgu olarak nitelendirilir. Tarihi olaylar bir defa gerçekleşir ve bir daha yenilenmeleri mümkün değildir. Bu durum tarih araştırmalarında aşağıdakilerin hangisinden yararlanılmasını imkansız kılar? Tarihte tekrar yoktur. Yazılı belgelerden, tarihte yazılı belgelerden yararlanır. Yukarıdaki durumu izah etmez. Coğrafya biliminden yukarıdaki durumla bir alakası yok. Tarih coğrafya biliminden yararlanır. Kronoloji zaman bilimi yukarıdaki durumla alakası yok. Tarih zaman biliminden yararlanır. Arkeolojik buluntularda yine tarih yararlanır. Yukarıdaki durumdan bahsedilmiş. Yukarıdaki durumda tarihin olayların tekrar etmeyişi, bir defada gerçekleşmesi deney metodundan tarihin yararlanmasını imkansız kılmaktadır. Doğru cevabımız D seçeneği. Tarih araştırmalarında önce kaynaklar taranıp sonra bu malzemeler tasnif edilir. Tahlil aşamasından da geçirilen veriler dikkatli bir tenkit süzgecinden sonra terkip süreciyle tarihi değeri olan bütünsel sonuca dönüştürülür. Tarihin beş T kuralından bahsedilmiş. Buna göre yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Tarih araştırmaları belli bir düzene göre gerçekleştirilir. Evet, önce kaynaklar taranır, sonra bu kaynaklar tasnif edilir, sonra tahlil edilir, sonra tenkit, iç dış tenkiti eleştirisi gerçekleştirilir ve daha sonra veriler doğrultusunda bir eser ortaya konulur. Tarih araştırmalarında fen bilimlerinin yöntemleri aynen kullanılır demiş. Yanlış. E, tarihte fen bilimlerinin yöntemleri kullanamaz. Mesela deney ve gözlem tarihte yapılamaz. Tarihteki olaylar bir kez gerçekleşir. Tarih araştırmaları tarihçileri değişmez yasa ve sonuçlara ulaştırır. Bu da mümkün değil. Tarihi bilgiler yeni bilgi, belge ve bilgiler doğrultusunda değişikliğe uğrayabilir. Dolayısıyla yukarıdaki bilgiye baktığımızda ulaşabileceğimiz seçenek A seçeneği. Tarih araştırmaları belgelere dayalı bir süreçtir. Belgelerin güvenilir ve tutarlı olması çok önemli. Araştırmacılar üzerinde çalıştıkları belgelerin güvenilir olup olmadığını mutlaka denetlemeli. Buna göre yargılardan hangilerine ulaşılabilir?
Olaylar arasında bağlantı kurabilmek için mutlaka yazılı belge kullanılmalıdır. Olaylar arasında bağlantı kurmak için yazılı belge gereklidir ama mutlaka ama mutlaka yazılı belge olacak diye bir kaydı yok. Bu kaynak sözlü olabilir, kalıntı olabilir, görüntülü de olabilir. Tarih araştırması gerçekliği şüpheli kaynakları kullanmaktan kaçınmalıdır. Evet, yukarıda da belirtiyor zaten. Belgeler güvenilir ve tutarlı olmalı. Şüpheli kaynakları tarihçi kullanmaktan kaçınmalıdır. Tarihi bilgi kaynaklarına eleştirel bir bakış açısıyla yaklaşılmalı. Evet, yukarıda yine belgelerin güvenilir olup olmadığı mutlaka denetlenmeli derken, yani burada belgelerin iç dış tenkidi yapılmalı ve bu belgeleri e, güvenilir olup olmadığı ortaya eleştirel bir bakış açısıyla konulmalı. Doğru cevabımız E seçeneği. yirminci yüzyılda yaşamış bir araştırmacı Orta Çağ'da Avrupa'da krallıkların babadan oğula geçmesini eleştirmiş, seçim uygulamasına gidilmemesini hatalı bulmuştur. Bu bilgi dikkate alındığında araştırmacının aşağıdakilerden hangisini göz ardı ettiği söylenebilir? yirminci yüzyılda Orta Çağ'ı araştıran bir tarihçi o dönemde krallığın babadan oğula geçip seçim sisteminin uygulanmamasını hatalı bulmuş. Olayların tekrarlanmadığını yukarıda bahsedilmiyor. Olayların oluş zamanını belirtmeyi yukarıda bundan bahsedilmemiş. Belgelere dayalı şekilde çalışmadan yukarıda bahsedilmemiş. Coğrafyanın olaylar üzerindeki etkisini dikkate almayı yine yukarıda bundan bahsedilmemiş. Ancak tarihi olayları günümüzün değer yargılarıyla yorumlamamayı göz ardı etmiştir. Tarihi olaylar e, yorumlanırken o dönemin koşulları göz önünde bulundurarak yorumlanmalı. Doğru cevabımız E seçeneği.